Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere eskimiş, elinizde herhangi bir plastik kabınız varsa bunu saksıya dönüştüreceğiz. Bunu bir kalıp olarak kullanıp saksı yapacağız arkadaşlar. Benim elimde kenar kırılmış bir süzgeç var. Bununla çok güzel saksı yapacağız. Hemen çevresini e, streçle sardım. Bir poşet de olabilir. E, naylon bir bant varsa elinizde yine o da olur. Ben tüm her kısmını streçledim arkadaşlar. Ve hemen çimento. Sadece çimento var. Kum katmadım. Ee, daha önceki videolarıma bakarsanız e, kalıplar oluştururken elimizle oluşturduğumuz kalıplarda kum katıyoruz. Ama bunda sadece çimento var arkadaşlar. Beyaz çimento bulursanız çok daha güzel olur. Benim elimde bu vardı. Bunu da değerlendirmek istedim ve sizlere hemen saksı yapımını gösteriyorum arkadaşlar. Umarım kanalımı faydalı bulursunuz arkadaşlar. Kanalımı faydalı bulduysanız da lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini tümünü açık hale getirmeyi, videoma beğeni bırakarak da destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum sizlere. Kalıbımızın iç kısmını da yağlıyoruz. Kolay bir şekilde çıkartabilmek için buna ihtiyacımız var. Herhangi bir yağ olur. Yağladık ve artık harcımızı bir miktar alt kısma döküyorum. Şöyle kaşıkla birazcık yaydırdım ve ortasına bir e, pipet olabilir ya da herhangi bir, yani sonrasında çıkartabileceğiniz bir malzeme olması gerekli. Yerleştirin ve üzerine bir kova su yerleştireceğiz. Ağırlık olsun diye. Evet, yerleştirdik, hazır. Tüm çevresini şimdi hazırlamış olduğumuz harçlan çimento ile dolduruyoruz. Dolduracağız ve kurumaya bırakacağız. Evet, şöyle tamamen doldurduk. Evet, şöyle üç gün sonraki hali. üç gün sonra tamamen kurudu. İçerisindeki kovayı çıkarttık. Çıkartamazsanız kovanın içerisine sıcak su dökebilirsiniz. Sıcak su dökerseniz kendiliğinden çok kolay bir şekilde çıkacaktır. Şimdi bunu alttan tekrar yine alt süzgeci çıkartmakta sıra. Yine bunu da biraz esneterek sağından solundan kolay çıkacak. Yağ, yağ sürerseniz çok kolay çıkartacaksınız. Mutlaka yağlamayı unutmayın. Yine de şöyle birer sıkışmış olan kısımlarını esnetiyorum bıçakla. Kolay çıksın diye işte. Sonuç bu. Gayet güzel. Kalıbımız hazır. Bu şekilde bile kullanabilirsiniz. Ama ben birazcık renklendirmek istiyorum bunu. Elimde var birkaç boya yine benim daha önceden kullanmış olduğum. Mutlaka sizler de renklendirin içinizden geldiği gibi. Şöyle tırtık olan kısımlarını bıçakla Zımparanız varsa zımpara da olabilir. Benim elimde yok şu an. Bıçak işimi görüyor ve süngerle de temizleyip hazırlayacağım. Orta kısmını yine alt su tahliyesi olması için ben bunu sukulent ya da kaktüs saksısı olarak kullanacağım. Video sonunda da çiçeğini dikeceğim içine, birlikte dikeceğiz arkadaşlar. Bakalım hangi çiçekten tercih edeceğiz dikmeye. Elimde bu pembe var, mor var, birkaç rengim var arkadaşlar. Daha önceden kullanmış olduğum akrilik e, su bazlı boya bunlar. E, kalem, e, yani kırtasiye malzemesi satan yerlerde bulabilirsiniz kolaylıkla. Hemen alt boyamasını yapacağız. Mutlaka bu boyanın üzerine vernik gerekli. Verniği de şimdi sizlere yine ne şekilde bir vernik kullandığımı göstereceğim arkadaşlar. Süngerle hafif hafif vurdurarak boyamasını yapıyorum. Tüm çevresini boyuyorum. Eğer bir kat boya yetersiz gelirse kuruduktan sonra ya da fön makineniz varsa onunla kuruttuktan sonra ikincisini yaparsınız. Ben bekledim, kurudu ve ikincisini yaptım. İki kat pembeyle boyadım. Şimdi üç tane kulak pamuğu var arkadaşlar elimde. Üçünü birden sıkı bir şekilde tuttum. Boyayı batırdım ve şöyle üçlü noktalar oluşturuyorum. İşte gözümüzde bunu çiçek olarak da canlandırabiliriz. Her uzun çubuğun başına birer tane çiçek kondurmuş oluyoruz. Tüm çevresini bu şekilde dolanıyorum. Boyanın fazlalığını tekrar e, bardak altına değdirip o şekilde devam ediyorum. Boya yoğun olursa orta boşluklar oluşmuyor. Evet, tüm çevresini ve en altlara da birer adet yerleştirelim. Gayet güzel oldu. Biraz daha renklendirelim bunu. Bir de yeşille yaprak yapalım arkadaşlar. Ama önce büyükle de şu uzun çubukların tepesine beş taneyi bağladım arkadaşlar. altı tane. altı tane çevresi, bir tane de ortası. altı tane kulak pamuğunu bağladım. Şöyle yine bir desen oluşturuyorum. Özgürsünüz, istediğinizi yapabilirsiniz. Küçük fırça boyalarla çizim yapabilirsiniz. Yani burası sizlere kalmış bir şey. Nasıl yaratıcılık düşünürseniz aklınızdan ne geçerse onu gerçekleştirebilirsiniz. Burayı da boyamamışım, es geçmişim. Burayı da hemen boyayacağım arkadaşlar. Tüm çevresi biter bitmez. Evet, şöyle. Şimdi yapraklarını yapalım. Böyle yine kulak pamuğu kullanıyorum. Her bir sapın birer yan taraflarına koyalım. Yani bir de üst kısmına koymayı düşünüyorum bu yapraklardan. Tek olunca böyle çok kısa oldu. Şöyle birer de bu yandan değdirelim. Bunlar yaprak olsun. Biz de bu şekilde canlandıralım. Yeşil bir bitki diktiğimizde de yeşil renk gayet güzel olur. Alt kısmına da böyle yine kulak pamuğuyla tek dokunuşla benekler yapmış oldum. Şimdi yine Ahşap vernik var arkadaşlar elimde. Beyaz. Yine bu da su bazlı bir vernik. E, bu suya temas ettiği zaman da hiçbir şekilde dökülmeyecek, boya akmayacak, kapatacak. Bunu da yine iki defa yapabilirsiniz kuruduktan sonra. Şimdi ilk bir katı yapıyorum. Bunun için yine bir bulaşık süngeri var elimde. Daha önce de boyamalar yaptığımda kullanıyorum bu süngeri, atmıyorum. Yıkayıp tekrardan kullanıyorum. Şöyle ta-, tamamını, tüm çevresini yaptık. Hemen vernikten sonra da dikime geldik. Verniğimizin kurumasını bekledik. İki kat vernik yaptık. Artık dikimdeyiz. Bu kaktüslerden dikmek istiyorum. Üçünü mü ikisini mi tam karar veremiyorum ama dikerken göreceğiz. Kaktüs için güzel olur. Çünkü derin olmayan saksıları, beton saksıları kaktüsler seviyor arkadaşlar. Çok uzun da yıllar yaşadığı için kaktüs beton saksımda uzun süre kalacaktır. Altına birazcık e, taşlı, ponza taşı da var bunun içerisinde birazcık bu toprağımızın. Kattım ve toprağımız hazır. Bu kaktüsler bol yavru veren türler. Bence bu saksımızda da güzel duracaklar. Yeşil yeşil çiçeklendiler. Ben de saksısını değiştirmemiştim ama zamanları gelmişti. İnşallah yavrularını bozmadan alabilirim. Evet, buraya kadar izleyenler, sizlerden bir yoruma kalp bırakmanızı istiyorum. Kalp bırakın. Buraya kadar izlediyseniz ben de kimler beni izliyor, kimler videomun tamamını izliyor haberdar olmak istiyorum. Teşekkür ediyorum sizlere. Beğeni de bırakırsanız destek olmuş olursunuz bana. Teşekkürler sizlere. Ve şimdi böyle kalıbımızı yerleştirerek de e, saksımızın, yani çiçeğimizin üst kısmını yapısını bozmadan yerini hazırlayabilirsiniz. Bu işlem güzel bir işlem oluyor. Bunu yapın arkadaşlar. Kök yapısını bozmadan eğer ki bitkinizin saksısını değiştirecekseniz yine eski kendi saksısından bir yer hazırlarsınız. Sonra yeni saksıya güzelce yerleştirirsiniz. Kökleri aktif hale getirdik ve yerini hazırladık. Toprak içerisine yerleştirdim. Birazcık toprak alçağa ineceği için şu an biraz fazla görünüyor olabilir toprağımı suladıktan sonra birazcık alçalacak arkadaşlar. Evet, bir tanesini yerleştirdik. Hemen diğeri için de yer hazırlayalım. üç adet dikmeyi düşünüyoruz ama bir adet buraya. Bakalım. Bir adet de yan tarafa büyük olanı dikelim diye düşünüyorum. Çıkartalım önce, bakalım nasıl olacak. Belki iki adet dikeriz sadece. Sizler fikriniz ne yazın bakalım bana, iki adet mi olsun üç adet mi? Ama bu saksıdaki bolca yavru olduğu için yavrular büyüyecek, gelişecek. İki tanesi ancak gibi. Çok sıkı bir Saksı bu elimizdeki minik saksı, beş buçukluk saksı oldukça dolu. Zor esniyor. Bir önceki gibi kolay değil ama çıkarttık. Bol yavrulu, hiçbir yavrusuna zarar gelmeden çıkartmış olduk. Hemen köklerini birazcık açtırıyorum. Şöyle çok sıkı, artık süngerimsi hal almış köklerle, kök, toprak tamamen köklerle dolu bir şekilde. Hemen bunları aktif hale getirelim ki yeni toprağa kaktüsümüzü aldığımızda o da yeni toprağına alışsın diye. Bence bunun yan tarafına yeni yer hazırlayalım. Bir adet bunu dikelim. Diğer kaktüsümüzü farklı bir saksıya dikeriz. Biraz daha dursun o yerinde, büyüsün, gelişsin bakalım. Hemen yerleştirdim. Çevresini toprakla doldurdum. Gayet güzel. Şöyle hemen çevresini yine temizleyelim. Hazır, gayet güzel oldu. Kendimiz yaptık saksımızı. Toprağına da buluşturduk kaktüslerimizi. Zaman içerisinde bu saksının diğer yanları da tamamen dolacak. Hemen temizliğini yapıp artık yerine alabiliriz bu güzel saksımızı, kaktüslerimizi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videomu izlerken keyif almışsınızdır. Ben sizlere video çekmekten ve paylaşmaktan oldukça keyif alıyorum. Az miktarda suyunu verdik. Toprağı kurudukça sulamaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Yeni videolarımız yayında olacak. Lütfen bildirim zilini açmayı ve beni takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum sizlere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları Allah'tan bir şey olmadığı sürece videolarım yayında oluyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.